Değerli takipçilerim, bu videomda sizlere koronavirüsle mücadele sürecinde dışarı çıkmak mecburiyetinde kalan insanların hastalık riski taşımadan ev hayatına nasıl dahil olabileceklerini anlatacağım. Öncelikle bulaşma riski devam ettiği sürece mecbur değilseniz kesinlikle evinizden dışarı çıkmayınız. İşiniz gereği veya mecburiyetten dolayı dışarı çıkmak durumunda kalırsanız pardesü ve benzeri vücudunuzu kaplayacak şekilde bir dışarı kıyafeti kullanmayı tercih etmelisiniz. Dışarıdayken 1 metre mesafe kuralı, el dezenfeksiyonu, fiziksel temastan kaçınma, diyalog halindeyken maske kullanımı gibi hayati önem taşıyan hususlara dikkat etmek çok önemlidir. Eve döndüğümüzde vücudumuzu kaplayan kıyafet evin dışında bırakılmalı, eve girerken el dezenfeksiyonu yenilenmeli, mevcut kıyafetler çıkartılıp dışarıda ayrılmış bölmeye atılmalı ya da direkt makineye konmalıdır. El ve yüz bol su ve sabunla yıkanmalı, yıkanmış ellerle saçlar dezenfekte edilmeli, devamında yeni elbiseler giyilerek ev hayatına dahil olunmalıdır. Eğer mümkünse duş alınmalı, duştan çıkmadan yarım kova suya, yarım çay bardağı doğal elma sirkesi, yarım yemek kaşığı tuz eklenerek bir durulama suyu hazırlanmalı. Duştan çıkmadan son durulanma bu suyla yapılmalıdır. Bu uygulamayla hem vücuttaki patojenleri tamamen gidermiş hem de cildimizin pH dengesini sağlamış oluruz. Duştan sonra dışarıda giyilmiş olan kıyafetlerin hiçbirisi giyilmemelidir. Yıkanmış yeni kıyafetler giyerek ev hayatına dahil olunmalıdır. Ev hayatına dahil olurken ağız hijyeni de gereğince önemsenmeli, bu hususta yapılması gerekenler tavizsiz uygulanmalıdır. Dışarıdan gelen birinin bu kurallara riayet etmesi hem kendini hem de sevdiklerini hastalıklara karşı koruyacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Evinizde mutlu ve sağlıklı olmanız dileğiyle hoşça kalın.